Ataların kabullerine. Dedem öyle demişti. Mübarek ecdadımız böyle demişti. Atalarımızdan böyle gördük. Onlar bilmedi de sen mi bildin? Bunların hepsi şirk lakırdılarıdır. Bunları bir adamdan duydunuz mu adamın müşrikliğe battığını hemen anlayacaksınız. Müslüman bir adam bu tabirleri kullanmaz. Bunlar şirkin deklarasyonudur ve şirki deşifre ederler. İkinci dokunacağınız yer servettir. Para. Hazreti İsa'nın ifadesiyle mamon. Hem Rabbe hem mamona aynı anda kul olamazsınız diyor. Birini tercih edeceksiniz. Bakın dinci bunların hiçbirine dokunmaz. Tam tersine bunları besler. Bunlara kim dokunur? Dindar. Dindar parayla Allah yan yana geldi mi parayı atar. Dinci parayla Allah yan yana geldi mi devamlı parayı tercih eder. Farklar bunlar. Dindar, dedelerimiz böyle demişti dendiği zaman ya tamam da biz de Kur'an'a soralım en azından der. Daha kültürlü bir insansa akla ilme de soralım der. Dinci asla. Kur'an Muran filan dedim zaten kan tepesine fışkırıyor adamı. Kur'an'la din olmaz diyor adam. Ya müftülerini dinledim. Ben 40 yıllık müftüyüm diyor. Bu dediklerini bir yerden duymadım.